Atatürk deyince tüyleriniz diken diken oluyor. Bunların hesabı yarın size sorulacak. Bu yılın sonunda ben seçim bekliyorum şahsen. Onu da parantez içinde söyleyeyim. Bütün bu hazırlıklar ancak böyle bir emrivaki oldu bittiye getirip HDP'yi kapat, öbürünü bilmem ne yap, milleti içeri tık filan. Hangi tarihte yaparsanız yapın, bu millet bunun hesabını sizden öyle bir soracak ki sandıkta, feleğiniz şaşacak.